Herkese rürbo kanalından merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Wii U'yu biraz öveceğiz. Oyunlarından bahsedeceğiz. Bendeki Wii U hangisi ondan size bahsedeceğim. Bayağı bir oyunum var. Oyunlarımı göstereceğim size. Ve bu Wii U alınır mı alınmaz mı gibi sorulara cevap bulmaya çalışacağım. Yorumlarınız varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hani kanala ilk kez geliyorsanız da videoyu beğenip kanala da abone olabilirsiniz diyorum ve videoya geçiyorum. Şimdi Wii U Nintendo'nun Nintendo Switch'ten önce çıkardığı konsolu aslında PlayStation dört ve Xbox One'a rakip olarak çıkarttı. Yani rakip demeyeyim de o nesile çıkarttı ama biraz da böyle Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üç ve PlayStation dört arası bir konsol. Yani böyle tam bir o dönemin next gen'i değildi. Tam da old gen'i değildi. Böyle arada bir konsoldu ama Nintendo'nun o zamana kadar çıkarmış olduğu en güçlü ve en iyi grafiklere sahip konsoldu. Ama Nintendo bunun ismini seçerken, Wii U ismini seçerken gerçekten hatalı bir şey yaptı ve pazarlama stratejisi de çok hatalıydı. Herkes bunu, hatta ben dahil, Wii'nin bir aparatı olarak gördük. Hatta göstereyim, şöyle bir gamepad'i var. Bende beyaz versiyon var, basic versiyonu var ama şöyle bir gamepad'i var. Ee, ben de case taktım içeri, <laughs> üzerine Zelda case'i. Bu gamepad'i sayesinde oyunları Remote Play ile oynayabiliyorsunuz ama ben sadece bu gamepad çıkıyor falan zannetmiştim. Gerçekten çok anlamamıştım. Ben bile anlamadım, düşünün yani. Ve bu yüzden konsol baya baya fail etti ve üçüncü parti yapımcıları da konsola oyun çıkarmaya bıraktılar. Çünkü zaten zaman o zamanın konsolları olan PlayStation dört ve Xbox One daha güçlüydü. Bunda oyunlar biraz böyle zorlanıyordu ve Nintendo da kendi oyunlarını hızlı bir şekilde çıkartamayınca konsol resmen fail etti. Aslında güzel fikirler var, güzel oyunlar var. Ama zaten bu güzel oyunları da Nintendo Switch'e port ettiler, harcamadılar. Aslında güzel bir şey yaptılar ama hala sadece bu konsolda oynayabileceğiniz bir takım oyunlar var. Onlardan da bahsedeceğim size. Wii U ilk çıktığı zaman bir basic modeli ve bir tane de Pro modeli vardı. Bende basic modeli var. Şöyle göstereceğim size konsolumu. Şöyle basic modeli var. Böyle beyaz bir model var. Gördüğünüz gibi Wii'ye de çok benziyor. Bu modelin içerisinde sekiz gigabaytlık bir hafıza var. Şaka gibi. Ben de o yüzden şöyle bir hard disk bağladım. Bakın yüz yirmi gigabaytlık bir hard disk var ama bu hard diski de böyle kullanmak istiyorsanız iki tane kablo takmanız lazım. Bunu da söyleyeyim size. Kolay çizilebilen bir konsol ama böyle şık bir tasarımı var. Aynı zamanda da geri uyumluluk var. Wii oyunlarını da oynayabiliyorsunuz ve Wii aparatlarını kullanabiliyorsunuz. Bence güzel bir özellik. Nintendo Switch'te bunu artık bıraktı Nintendo. Bunun yanı sıra da şöyle bir controller var abi. Controller'da böyle büyük bir ekran var. Şimdi bu controller çok iyi bir şekilde remote play yapmanızı sağlıyor ama sadece evin içerisinde olmanız lazım. Hani ya da ev içerisinde bile değil, konsolun etrafında olmanız lazım ve aynı internete bağlı olması lazım. Ve aynı zamanda da bazı oyunlarda ikinci ekran olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Splatoon, ne bileyim işte buna özel çıkmış olan Zombie U oyunu vardı. Onda bunu kullanarak oyunlarınızı oynuyordunuz. Aynı zamanda bir de Fatal Frame oyununun buna özel bir versiyonu vardı. Ben onu demosunu oynadım. Çok güzel ama full versiyonunu ne yazık ki oynayamadım.
O şekilde oynayabiliyordunuz. Bence güzel bir şey ama bu cihazın şarjı bir saat, iki saat, bir buçuk iki saat arası gidiyor. Piller satılıyor ama ben almadım. Çok pişmanım, keşke alsaymışım. Onun yanı sıra da bir tane Zelda Edition yaptılar. Mükemmeldi. Onu da kaçırdım, alamadım. Yurt dışında bulunduğum bir sırada üç yüz euro fiyatıyla MediaMarkt'ta görmüştüm ama üç yüz eurom yoktu. Alamadım. Ama o da güzel. Ben de onu alamadığım için şöyle bir tane Hori'nin case'ini aldım. Bir de buna ek olarak Amiibo bu dönem çıktı. Amiibo'ları da bu konsolda okutabiliyorsunuz. Şuradan Amiibo'ları okutabiliyorsunuz. Twilight Princess ve Smash Bros'ta kullanılabiliyor. Onun dışında hangi oyunlarda kullanılıyor açıkçası bilmiyorum. Şimdi oyunlara geçelim isterseniz. Sonda konsol hakkında diğer yorumlarımı yapmaya devam edeceğim. Ve bu konsolda Zelda'ların H D remake'leri var abi. Bir Twilight Princess, bir de Wind Waker var. Bunları şu anda H D remake olarak başka hiçbir konsolda oynayamıyorsunuz. Bunu söylemem lazım. Ve Twilight Princess'te de şöyle bir tane Special Edition yaptılar. İçerisinde hem Wolf Link Amiibo'su hem de oyun vardı. Başka bir şey yoktu ama bayağı büyük kutusu var. Bu da benim tek ilk ve tek e, Special Edition Wii U oyunu. Ondan sonra Smash Bros oyunu var. Smash Bros sonra bu oyunun aynısını biraz daha parlatılmış, biraz daha karakter eklenmiş versiyonunu Ultimate ismiyle Nintendo Switch'e çıkardılar. Güzel yaptılar aslında. Hatta bu Smash Bros çıktığı zaman da Wii U biraz böyle toparlamış satışlar anlamında ama yine de yetmedi tabii. Bunun dışında bende Pokkén var. Pokken'i de Nintendo Switch'e çıkardılar. E, Splatoon var. Splatoon bir gerçekten çok yenilikçi bir oyundu o dönemde ve Gamepad'de çok güzel kullanıyordu. Oyun oynarken oyunda aynı anda haritayı ekrandan görebiliyordunuz. Çok güzel bir özellik bence. Oradaki karakterlerin istediğiniz yere dokunmatik ekranıyla gidebiliyordunuz. E, Splatoon bir hala faal olarak oynanıyor. Zaten videosunu çekmiştik. iki bin on dokuzda çektim ama şu anda bile baktım internetten hala faal olarak insanlar bu oyunu Wii U'da oynuyorlar. Bunu da söylemem lazım. E, Splatoon iki tabii ki daha güzel ama bir ile iki arasında böyle acayip mükemmel farklar yok. Sırf bu seri harcanmasın diye Nintendo Switch'e geldi bence. Onun yanı sıra Super Mario üç D World var. Bu oyunun Plus Bowser's Fury Edition'ı. Önümüzdeki ay Nintendo Switch'e gelecek. Bu oyun mükemmel. Bu oyunu dört kişiye kadar oynayabiliyorsunuz. Hatta diğer arkadaşlarınıza elinizde bir tane şöyle Wii Motion varsa şu şekilde arkadaşınıza verip onunla kullanabiliyorsunuz. Hani bu kontrolleri kullanabildiğiniz için bu oyunda da onu yapabiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir oyun ve Switch'e de gelmesi gerçekten güzel oldu. Bayağıdır bekliyordum. İyi olacak. Sonra Washi World, e, Washi Woolly World diyelim. Bunu da Nintendo üç D S'e uyarladılar. Bunu şeyde yok, Switch'te yok. Bence Switch'te olması gereken bir oyun. Jelatinini de açmadım. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ben aşırı beğeniyorum. İki kişi co-op oynayabiliyorsunuz. Aşırı güzel. Sonra Mario Kart sekiz var. Mario Kart sekiz Deluxe olarak da Nintendo Switch'e geldi. Mükemmel bir oyun. Hala online'da adam var abi. Wii U'dan bahsediyorum. Bu oyunda hani bir Wii U alacaksınız. Almak zorundasınız. Bayonetta iki, Bayonetta ikiyi de Nintendo Switch'e yaptılar. Çünkü bu da harcanan bir oyundu bence. Mükemmel bir oyundur. Mükemmel bir aksiyon oyunudur. Kanalda serisini yapmaya çalışmıştım. Böyle eski videolara bir bakın abi. Serisini yapmaya çalıştım ama izlenmiyordu. Bıraktım. Sonra Hyrule Warriors var. Zelda. Oyun Nintendo Switch'e çıktı. üç D S'e de çıktı. Hatta Nintendo Switch'e şu anda bunun yenisi Age of Calamity çıktı. Çok güzel bir oyundur. Bunu çok beğenmedim ama çok uyguna bulup koleksiyon amaçlı almıştım.
Evet, e, Zelda Wind Waker, Legend of Zelda Wind Waker. Bu da Amerikan kapak. Bende hem Amerikan hem de PAL versiyonu vardı. E, PAL versiyonunu kapağıyla Amerikan kapağını değiştirdim. Amerikan kapağı çok güzel parlak gördüğünüz gibi harika. Bu oyunda sadece ve sadece Nintendo Switch'te oynayabiliyorsunuz. Onu da söylemem lazım. Ve Twilight Princess H D bu oyun ilk beşimdedir yani Zelda oyunlar arasında ve en sevdiğim oyunlar arasında da ilk onuna kesinlikle girer. Bu oyun çok güzel ve bu oyunda yani H D versiyonunda sadece Wii U'da oynayabiliyorsunuz. Ama Switch'e de bu sene gelebilir çünkü bu sene Zelda'nın otuz beşinci senesi, bir şeyler bekliyoruz. Ona yanı sıra da bir tane Wii oyunu koydum buraya. Bunu koyma amacım e, Wii oyunları da burada direkt disk olarak çalıştırabiliyorsunuz. Ondan da söylemem lazım. Hani gerçekten geri uyumluluk anlamında güzel bir şey. Yani elinize diskleri takıp oynayabiliyordunuz Wii U'da. Buna ek olarak da eShop'ta Wii U'dan, e, eShop'undan eski oyunları satın alabiliyorsunuz. Super Nintendo'dur, Game Boy Advance'dir, işte D S oyunlarıdır, N E S oyunlarıdır satın alabiliyorsunuz. Nintendo altmış dört'te var. Wii oyunlarını satın alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel ama şimdi bu konsolun gıcık özelliklerinden bir tanesine gelelim. Bir hafıza çok kötü. sekiz gigabaytlık bir hafıza kabul edilemez. otuz iki de kabul edilemez. Zaten bir de konsola bir oyun alacaksanız da hesabınıza oyun yapışmıyor. Hani konsolda kalıyor. Hani bu konsolu bir tane satarsanız kendi, yeni bir Wii U aldığınızı varsayalım. Giriyorsunuz hesabınıza, oyun orada gözükmüyor. Hani Nintendo'nun Switch'le beraber getirdiği güzellik bu ama eskiden de üç D S'te ve Wii U'da böyle bir olay vardı. Gerçekten saçma. Bölge kodu var. O da çok saçma. Benim ilk konsolum, ilk Wii U konsolum Amerikan'dı. Böyle kocaman bir voltaj dönüştürücüyle kullanıyordum. Onu satıp bunu aldım. Bu PAL, yani bölge kodu olması saçma bence. Güzel bir dizaynı var ama çok kolay çiziliyor. Üzeri çok kolay çiziliyor. Benim bayağı çizildi Piano Black. Böyle. Şimdi bu konsolu neden alalım, alma, alalım mı gibi bir soruya gelecek olursak bu konsol bence alınır. Şundan dolayı alınır. Fiyat performans olarak çok güzel bir konsol. Çünkü bu konsolu custom firmware ile başka oyunlar veya emülatörler veya kendi oyunlarınız ya da kendi oyununuzun yedeğini kurup oynayabiliyorsunuz. Hard disk takıp hard diski atıp oradan veya U S B'den oynayabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik. Yani bunu söylemem gerekiyor biliyorum ama konsol zaten desteği çekti Nintendo. Yapacak bir şey yok. Hani eShop'ta çıkan oyunları, mesela Nintendo Switch'e çıkan oyun bunun eShop'unda uygun fiyata varsa direkt kaldırıyorlar abi. Böyle bir şey var. Hani bunu yaptıkları zaman ne yapacak, yapacak bir şey yok. Yani C D'li versiyonu bulamıyorsunuz. Hacklemek durumunda kalabilirsiniz konsolu. Ve hackledikten sonra da şimdi bu konsolda online bir ücret ödemiyorsunuz online oynarken. Hackledikten sonra da oyunlarla online oynayabiliyormuşsunuz. Gerçekten böyle güzel bir özellik. O yüzden şu anda online'ı bayağı dolu olduğunu biliyorum. Şimdi bu konsolu hackledikten sonra ne yapabiliyorsunuz? Hackledikten sonra Wii oyunları oynayabiliyorsunuz. Bir sürü emülatör oynayabiliyorsunuz. Ben hatta kanalda P S P videolar çekmiştim. Çok stabil değildi ama onu düzeltmişlerdir herhalde. Bayağı bir senedir bakmıyorum. Kendi oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Şimdi bu konsolun fiyatını ben baktım bin beş yüz lirayla iki bin beş yüz lira arasına değişiyor. Şimdi bu konsolu alıp hacklediğiniz zaman Nintendo Switch'inizde yoksa Nintendo Switch'e çıkmış birçok oyunu bin beş yüz lira veya işte iki bin liraya aldığınız varsa iki bin liralık bir fiyatla oynayabiliyorsunuz. Hani ne bileyim Bayonetta bir, işte Breath of the Wild var bunda iki. Ondan sonra Donkey Kong üç. üç tane oyun geldi aklıma. Onun yanı sıra Super Mario üç D World dört. Bir de Super Mario'nun bir tane oyunu var. Super Mario Wii U vardı galiba. O dört tane oyun etti. İşte bunları böyle bir beş yüzle falan çarptığınız zaman konsolun parası çıkıyor. Yani konsolu sırf bu oyunları oynamak için bile alıp sonra satabilirsiniz. Hani veya arşiv yapıyorsanız arşiv olarak da kullanabilirsiniz. Hani bir Wii alacağınıza, tabii Wii ile arası çok uçurum var ama biraz daha üzerine para koyup bu konsolu alıp custom firmware yapıp çok basit bir işlem. Hemen internetten bakıp yapabilirsiniz. Yapıp konsolun e, ucunu açabilirsiniz. Baya baya oyunlar çalışıyor. Böyle arkadaşlar, hani bu sene yani bu aralar alınır mı diye düşünürseniz de bence hani alabilirsiniz. Bir arkadaşınızla televizyonda ev içerisinde veya bir kardeşinize ev içerisinde karşılıklı co-op şekilde oynanacak oyunlar var. Hani en az bir yirmi otuz tane oyun var. Custom firmware kurarsanız Wii oyunlarını da bunu eklersek binlerce oyun oynayabileceğiniz bir konsol. Tabii şu anda Nintendo desteği çekti. Ama arada sırada indie oyunlar geliyor ufak tefek. Çok büyük, çok güzel oyunlar olmasa da onlar da bakılabilir. Evet arkadaşlar, benim düşüncelerim, Wii U hakkında söylemek istediklerim bu kadardı. Bunlardı. Daha başka videolarda yaparım bu konsolla ilgili. Bu videoyu böyle sohbet tarzı video yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.